Birazdan izleyeceğiniz bu senaryoyu umarım beğenirsiniz. İlk olarak envanterlere bir göz atalım. Tamamdır. Şimdi savaşa başlıyoruz. Öncelikle bir savaş sebebi bulursak, Ukrayna, Odessa şehri üzerinden kaldırdığı bir savaş gemisini İstanbul kıyısına getirdi. Ardından ise gemide bulunan nefret dolu bir Ukraynalı asker namluyu İstanbul topraklarına çevirerek şehri bombaladı. Türkiye ise bunu görünce mecburi olarak savaş uçağını bölgeye getirip Ukrayna gemisini havadan bombaladı. Ve böylece savaş patlak verdi. Rusya Türkiye'yi desteklediğini açıklayarak yanında yer aldı. Ayrıca Rusya Türkiye ile beraber olduğunu açıklayınca Azerbaycan ve İran da Türkiye'nin yanında yer aldı. Yunanistan Ukrayna'nın tarafına geçti. Ayrıca Yunanlar savaşa girince onların yancısı Güney Kıbrıs'ta Ukrayna'nın tarafında yer alarak savaşa katıldı. Bunu gören Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ise Türkiye'nin yanında yer aldı. Ve böylece savaş başlamış oldu. İlk olarak Ukrayna envanterinden 5 savaş gemisi ve 20 de savaş uçağı kullandı. Ardından onları Karadeniz'e sürüp Türkiye topraklarına göndermeye başladı. Ukrayna'nın planı önce Zonguldak'ı ve Bolu'yu ele geçirmek, sonra da başkent Ankara'yı işgal edip Türkiye'yi saf dışı bırakmaktı. Derken Ukrayna'nın gemileri ve savaş uçakları bir süre sonra nihayet Zonguldak sınırına geldi ve şehri bir yandan uçaklarla diğer yandan da gemileriyle bombalamaya başladı. Türkiye durumu görünce havadan bombalanan Zonguldak'a S-400 hava savunma füzelerini yolladı. Bunun üzerine Türk S-400'leri aktif edilince Ukrayna uçaklarının çoğu bölgede imha edildi. Kalan Ukraynalı uçaklar da mecburen geri çekilmek zorunda kalarak bombalama işini savaş gemilerine bıraktı. Ukrayna'nın kıyıdaki gemileri Zonguldak'a seri bir şekilde füzeler atmaya başladı ki bunlar hızlı atıldığı için Türk S-400'leri neye uğradığını şaşırdı. Türkiye bunun üzerine S-400'leri Zonguldak'tan çekip her ihtimale karşı başkente yerleştirdi. Ukrayna yoğun bombalamalardan sonra Zonguldak'a asker sevkiyatı yaptı ve şehrin kıyılarını yavaş yavaş himayesi altına almaya başladı. Ukrayna'nın savaş gemileri de bir yandan bombardımanlara devam ederken Türkiye yeni hamle olarak Karadeniz kıyılarında bulundurduğu bütün savaş gemilerini harekete geçirerek Zonguldak'a doğru getirmeye başladı. Ukraynalı askerler ileri doğru gitmeye devam edip Zonguldak'ın merkezini de ele geçirmeyi başardı. O sırada Zonguldak halkı ayaklanıp işgalcilerin üzerine doğru gelse de Ukraynalı askerler o acımasız hamleyi yaparak yollarına devam ettiler. Fakat o anda Ukrayna gemileri bir anda yanında beliren Türk savaş gemileri tarafından bombalanarak batırıldılar. Zonguldak'ta ise arkalarındaki gücü kaybeden ve yalnız kalan Ukraynalı askerler ise yine de toprak almaya devam etmekteydi. Türkiye hemen oraya müdahale için işgal edilen toprağın çevresine bir kısım profesyonel askerlerini yolladı. Böylece burada Türk ve Ukrayna askerleri çatışmaya başladı. Bu arada Yunanistan rahat durmadı ve Türkiye sınırına S-300 hava savunma füzelerini getirerek askerlerini yerleştirdi. Bölgede Yunanların savunma füzeleri olduğu için Türkiye burada artık uçak kaldıramazdı.
Ancak Türkiye'nin bu durumda uygulayabileceği en iyi plan kara gücünü kullanmaktı. Öncelikle Türkiye Yunan sınırına gönderdiği askeri ordusuyla Yunanistan ile burada çatışmaya başladı. Türk ordusu bir taraftan üstte Yunanlarla çatışmaya devam ederken diğer taraftan aşağıda kıyılar üzerinden ilerlemeye başladı Türkiye. Bir süre sonra Türk ordusu Yunanistan'ın Dede Ağaç şehrine kadar ilerleyince Yunanlar mecburen taktik değiştirip bölgedeki topraklarını mayınlı tuzaklarla donatarak sınırdan çekildiler. Böylece düşmanın çekildiğini gören Türk askerleri ilerlemeye başlayınca Yunanların tuzakları infilak etti ve çoğu Türk askeri orada şehit oldu. Fakat pes etmeyen Türkiye buradan üste doğru ilerlemeye başlayıp kısa bir sürede Yunanistan'ın sınırdaki topraklarını tamamen himayesi altına almayı başardı. Zonguldak'ın işgaline bakarsak Ukraynalı askerler Türk ordusunun baskılamasına ve gücüne daha fazla karşı koyamayacağı için geri çekile çekile kıyılara kadar çekildi. Bunun üzerine Türkiye orayı F-16'larıyla bombalayınca bölgede Ukrayna askerleri çok fazla kayıp verdi ve
Görüşürüz.